Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf fizik kazanım kavrama testinden başlıyoruz. Birinci soru, elektrik akımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 3 tane öncülümüz var. Birimi amperdir. Doğrudur arkadaşlar. Elektrik akımı temel bir büyüklüktür. Yani tek başına ifade edilebilen bir büyüklük. İkinci öncül de doğru. Üçüncü öncül ne diyor? İletkeni kesitinden birim zamana geçen yük miktarı. Yani şunu demek istiyor. E eşittir Q bölü T demek istiyor arkadaşlar. Yani üç öncül de doğrudur. Cevabımız Edirne. İkinci soruya baktığımızda elektrik akımının iletimi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur arkadaşlar? Metallerde serbest protonlarla iletim sağlanır. Hayır arkadaşlar, serbest proton değil, elektron olması gerekiyor. Protonlar hareket etmez. Birinci öncül yanlıştır. Bir olanları götürelim şöyle. Sıvılarda elektrik iletimi iyonlar sayesinde olur. Evet arkadaşlar, mesela örnek ne? H2O, H artı, O eksi şeklinde değil mi? İyonlar sayesinde. İkinci öncül doğru. Plazmalar serbest yük içerdiğinden elektrik akımını iletir. Üçüncü öncül de doğru. Yani cevabımız 2 deniz arkadaşlar. 3. Bir devrede oluşan elektrik akımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Serbest elektronlar elektrik alan yönünde hareket yönünde sürüklenir diyor. Elektrik alan arkadaşlar artı yönden eksi yöne doğruydu elektrik alan. Dolayısıyla elektronlar tam tersi, eksi yönden artı yön olması gerekiyor. Birinci öncül yanlış. Bir onları götürelim. Birler gitti. Akım yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Evet, ikinci öncül doğrudur arkadaşlar. Artı atalım. Üçüncü öncül devre akımı elektron akımıyla aynı yönde kabul edilir diyor arkadaşlar. Devre akımı elektron akımıyla aynı yönde yanlış arkadaşlar. Tam tersi yönde olması gerekiyor. Çünkü devrede artı yönden eksi yöne doğru akım iletilir. Eksi yönden artı yöne doğru da elektronlar iletilir. Üçüncü öncül yanlış. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Dördüncü soru. Şekildeki direncin uçlarına bir pil bağlanıyor. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur diyor. Baktığımız zaman birinci öncüle pil devredeki yüklere hareket enerjisi sağlar diyor. Doğrudur arkadaşlar. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle baktığımız zaman bir yönünde elektrik akımı oluşur arkadaşlar. Elektrik akımı tam tersi artı yönden eksi yöne, yani iki yönde oluşması gerekiyor. Eksi yönden artı yöne gelen elektronlardır arkadaşlar. İkinci öncülü yanlış. İkileri götürelim hemen şöyle. Elektronlar iki yönünde hareket eder. Tam tersi bir yönünde. Üçüncü öncül yanlış. Cevabımız 4 Adana arkadaşlar.
Beşinci soru, boşluk doldurma var arkadaşlar. Boşluklara ne gelir diyor. Baktığımız zaman devrede diyor elektrik enerjisinin iletimine karşı koyan devre elemanına direnç deniyor arkadaşlar. Dirençten bu burası direnç olması gerekiyor. Devrede hatta şöyle tırtıklı şeklinde gösteriliyor. Bir direnç olması gerekecek. İkiye baktığım zaman elektrik devresine bağlı bir ampul üzerinden akım geçebilmesi için lambanın uçları arasında ne olması gerekiyor? V, yani bir diğer ifadeyle potansiyel olması gerekiyor arkadaşlar. Hatta potansiyel üzerinden de akım geçmez. Çünkü iç direnci çok büyüktür arkadaşlar. Üçüncü boşluğa geldiğimizde malzemelerde serbest elektronlar olmadığından elektrik akımının iletilmesine izin verilmez. Bu da arkadaşlar yalıtkan ifadesinin tanımı olarak söylenir. Yani ne olur? Direnç, potansiyel, yalıtkan. Yani cevabımız Bursa arkadaşlar. Altıncı soru. Aşağıda verilen örneklerden hangileri yalıtkan sınıfına girer? Tuzlu su. Evet arkadaşlar, tuzlu su çözeltisi iyonlar sayesinde iletken hale geliyor. Bu iletkene girer arkadaşlar. Bu iletkene girer. Bakır tel, evet, iletkene girer. Ama plastik eldiven tam tersi yalıtkana girer arkadaşlar. Elektriği iletmez. Yani cevabımız 6 Bursa arkadaşlar. Yedinci soru. İyon içeren sıvı dolu şekildeki cam tüpten 0,4 saniyede katoda doğru Q1 eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulomb. Anoda doğru Q2 eksi 12 16 kulomb yük geçiyor diyor. Buna göre oluşan elektrik akımı kaç amperdir diyor. Akımı soruyorsa arkadaşlar I eşittir yük bölü zaman değil mi? Yani Q bölü T'ydi. Şimdi katoda doğru Q1. Yani Q yerine Q1 mutlak değer içerisinde artı Q2 bölü T yapacağız arkadaşlar. Q1'i 4 çarpı 10 üzeri eksi 6, 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 mutlak değer içerisinde diyelim. Artı diğeri de eksi 12 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü zamanımız 0,4 saniye. Buradan ne yapar arkadaşlar? Şu eksi mutlak değer içerisinde olduğu için artı olarak çıkar. Burada 12 var. Burada 4 var. 16. 16 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü 0,4'ten buradan ne yapar? 40 çarpı 10 üzeri 40 çarpı 10 üzeri eksi 6 yapar. Bu da ne yapar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 amper yapar. Yani cevabımız Deniz arkadaşlar. 8. soru. Aynı maddeden yapılmış diyor. X ve Y, T. Şimdi aynı maddeden yapıldıklarına göre arkadaşlar bunların öz direnç katsayıları aynı. Yani rho'lar aynı arkadaşlar.
X ve Y tellerin uzunlukları ve kesit alanları şekilde verilmiştir. Buna göre iletkenlerin dirençleri oranı Rx bölü R'ye kaçtır? Şimdi R formülümüzü yazacak olursak R, Rho çarpı L iletken uzunluğu bölü S kesit alanı. Şimdi Rx'ten başlayalım. Rx eşittir. Rho'lar aynıydı. İletken uzunluğu X telinin 2L, kesit alanı S. R'ye baktığım zaman R'ye yine Rho alıyoruz. Çünkü ikisinde aynı maddeden yapılmış. Rho'lar aynı. Daha sonra ikinci cismin uzunluğu L bölü kesit alanı 3S. Bunları ne diyor? Birbirine oranla diyor. Birbirine oranlarsak şöyle. Rho'lar gitti mi? L'ler gitti. S'ler gitti. Alt tarafı ters çevirip çarp. 2 çarpı 3 gelir aşağıdan. O da ne yapar? 6 yapar arkadaşlar. Yani cevabımız Adana. Dokuzuncu soru. Bir devre parçası var. Diyor ki KL uçlarındaki arasındaki eşdeğer direnç nedir? Yani R, K, L'yi soruyor burada. Şimdi burada arkadaşlar harflendirme yöntemi yapalım. Şimdi şurası da K ise şurası da K olur mu arkadaşlar? K. Burası L ise burası da L olur. Şuraya ben M diyeyim. Şuraya da N diyeyim. Şimdi şu boşta geçelim. Şu K olsun, şurası K olsun. Şurası M olsun. Şurası N noktası olsun. Şurası da L noktası olsun. Şimdi bakalım beraber. K ile L arasında ne var? 10 10 var mı? K ile L arasında şöyle yapalım. Şöyle 10 diyelim. 10. Daha sonra K ile şu gitti. Sonra K ile M arasında ne var? 5 var mı? K ile B arasında 5 var. 5 ohm. O da gitti. Sonra M ile N arasında 5 ohm var. M ile N arasında 5 ohm var. Bu da gitti. N ile L arasında 5 ohm var şurada. 5 ohm var. Bu da gitti. M ile L arasında 10 ohm var arkadaşlar. Şurası da 10 ohm. Yani şöyle devremiz şöyle oldu. Devre şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi 5 ile 5 birbirine seri. Bak. Sonra bu buna paralel. Sonra birbirine seri. Sonra o ona paralel arkadaşlar. Şimdi şu 5, şu 5 birbirine seri olduğu için toplayacağız. 5, 5 tane ne yapar? 10. 10. Şurada ne kaldı arkadaşlar? Şurada 10 var zaten. Yukarıda 10 kaldı. Aşağıda şurada 5 var. Şurası 5. Şurada 10 var. Şurada da 10 var. Şu 10 ikisi paralel arkadaşlar. Şu M, N, N, L arasındaki eşdeğer direnç şu 10. Şu 10 da şuradan geliyor. Şu ikisi paralel olduğu için arkadaşlar ne yapacak? 2'ye böleceğim. 10 bölü 2'den 5 yapar. Yukarıda 10 kaldı. Aşağıda 5 kaldı. Şurası 5 kaldı şurada. 5 ile 5'i topla. Niye topluyoruz? Buradan paralelse seri hale getiriyoruz. Seri oluyor. 5, 5 daha 10. Yukarıda 10 var. Aşağıda ohm var arkadaşlar. Bunlar birbirine paralel olduğu için bunlar birbirine paralel. Bu da ne yapar? R eş 10 çarpı 10 bölü 10 artı 10'dan ne yapar? 100 bölü 20'den 5 yapar. Yani cevabımız 5'tir. 9 Adana. 10. soru. Şimdi yine harflendirme yöntemi yapalım. Şu noktaya ben M noktası diyeyim. Şu noktaya M noktası, şu noktaya M noktası, şu noktaya N noktası diyeyim. Şu noktada N noktası olur. Şimdi harflendirmeyi şuraya yazalım. Şurası K noktası olsun. Şurası K olsun. K, M, N ve L olsun. Şimdi yazalım. M, N arasında bakın 9 var. Değil mi? M, N arasında 9 var. M, N arasında 9 var. 3 tane 9 var arkadaşlar. Şurası 9. Bak bunlar hep birbirine paralel. 9 ve 9. KM arasında ne var? 3 var. KM arasında 3 var. ML arasında, NL arasında 3 var. Yani buradan devre ne oluyor? Şu 3 tane 9 birbirine paralel. Onu seri hale getireceğiz. Sonra buradan kalan değer diğerlerine seri, sonra toplayıp çıkaracağız. Sonucu çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi 9, 9, 9. Ne yapar? Birbirine paralelse hangi formülü kullanacağız arkadaşlar? 1 bölü R formülü vardı hatırlarsanız. 1 bölü R, R eşittir 1 bölü 9 artı 1 bölü 9 artı 1 bölü 9. Ne yapar buradan R? 3 ohm yaptı mı? Yani şuranın 3 tane 9'un eşdeğer direnci 3. Bak bu 3, bu 3, bu 3. Devre şöyle oldu. Devremi şöyle yapayım ben. Bak şurası 3 oldu. Şu bulduğum yuvarlak için aldığım şuranın 3 tane 9'un eşdeğer direnci. Burada 3 zaten arkadaşlar. Bunlar birbirine seri olduğu için 3, 3, 3. Seride ne yapıyorduk? Topla arkadaşlar. Toplarsan ne yapar? 3 artı 3 artı 3 9 yapar. Yani cevabımız Ceyhan. 11. soru. Şekildeki devre parçasındaki KL uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Şimdi yine harflendirme yöntemi. Şuraya ben K dersem şurası da K olur mu? Herhangi bir dirence maruz kalmamış. K. Şuraya ben M dersem şurası da M oldu mu? Şurası K, şurası da L. L noktası. Şimdi bakalım harflendirme yapalım. K noktası, L noktası, M noktası şurası. Şimdi KM arasında ne var? 6 var, 6 var, 6 var değil mi? KM arasında 3 tane 6 var. 1, 2 ve 3 değil mi? 3 tane 6 var. KL arasında 4 var. KL arasında ne var? KL arasında pardon KM, şurası K noktası K, şurası M, şurası M arkadaşlar. Şurası M. ML arasında ne var? 4 var değil mi? Şimdi şu 3 tane 6 birbirine paralel değil mi? Buranın eşdeğer direnci ne yapar? 1 bölü R eşten. 1 bölü R, şuraya geleyim. 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 6'dan R eş buradan ne çıkar arkadaşlar? 2 ohm çıkar. Yani şuranın eşdeğer direnci 2 çıktı değil mi? Bak bu 2 ile bu 4 birbirine ne? Seri.
Çünkü amaç burada nedir? Paraleli seri hale getirmek. 2 ile 4 topla 6 yaptı mı? 2 ile 4 topla 6. Yani yukarıdaki devre 6 oldu. Şu aşağıdakini de şuraya yazayım. 4 oldu. Bak bunlar birbirine paralel değil mi? Paralelse ne yapacağız? 6 ile R eş 6 çarpı 4 bölü 6 artı 4'ten ne yapar? 24 bölü 10'dan 12 bölü 5 yapar arkadaşlar. 12. soru. Şekildeki devre parçasında AB uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur arkadaşlar? Şimdi akım buradan geliyor. 3, 2 ile 2 bak birbirine şu iki parça ayrılıyor arkadaşlar akım değil mi? Bak şu ikisi birbirine paralel. O zaman kısa yöntemde ne yapacağız? 2 çarpı 2'den 2 artı 2'den 4 bölü 4'ten 1 yaptı değil mi? Şuranın eşdeğer direnci 1. Daha sonra 3. Buradan çıkan değer 1. Bak şurası 1. Şu 3 birbirine seri olacak. Yani toplayacağız. R eş 3 ohm artı şu 1, şu 2 ile 2'nin birbirine paralel olduğu için eşdeğer direnci 1'i buraya yazdım. Artı bir de en son şu 3 var arkadaşlar. 3 de buraya yazdım. Topladığın zaman ne yapar? 7 ohm çıkar. Yani cevabımız 12 Adana arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi çalışmalar.